Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz, Oğuzhan. Bugün sizlere blog sitemizde oyun indiremeyen veya program indiremeyen arkadaşlar için indirmeyi göstereceğim. İlk önce bir tanesine girelim. Mesela GTA 4 en çok istek buna. GTA 4'e girelim. Girdikten sonra arkadaşlar sayfanın bakın şuradakilerden de iniyor ama siz yapamıyorsunuz, yani bayağı zor. Sonra kredi kartı istiyor falan falan diyorsunuz. Şimdi en aşağıya iniyorsunuz. İndik, gördüğünüz gibi linkler yazıyor, bir de crack yazıyor. Linklerden oyunu indirip crack'te işte ayrı işte çalışması için crack yapmanız gerekiyor. İlk link indirmek için olan yeri göstereceğim. En alta iniyorsunuz. Linkler yazıyor. Orada hep turbobit kullanıyorum. Tıklayın. Tıkladıktan sonra gelen sayfadan normal indirme yazıyor. Sağ alt tarafta. Tıklayın. Evet, sonra böyle bir sayfa gelecek. Yazmanız gerekiyor. Şurada kod var. Bunu yazdıktan sonra download'a tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bir dakika bekliyorsunuz. Hemen bu videoyu durdurup atlatıyorum. Evet arkadaşlar, bir dakika süre bitti. Bittikten sonra dosya indir yazısı çıkacak. Dosya indire tıklayın. Gelen sayfayı kapatın, reklam çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol alt kısımda inmeye başladı. Artık indirebilirsiniz. Bir daha sormayın. İyi günler arkadaşlar.